Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda G M T Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. G M T Coin'de güncel fiyat şu anda iki dolar yirmi bir sent seviyesinde ve iki dolar on dört sent seviyesinde bizim bir desteğimiz var. Burası sağlamca bir destek noktası arkadaşlar ve, e, güvenli alım bölgesi sayılabilecek bir nokta. Yani biz alımımızı ilk etapta bu seviyeden yapabiliriz arkadaşlar. Olası geri çekilmelerde potansiyel olarak iki dolar sıfır dört sent seviyesi ve kırılım gelmesi durumunda da maksimum aşağıda bizi bekleyen seviye bir dolar seksen altı sent seviyesi arkadaşlar. Maksimum geri çekilmenin boyutu bu seviyeye kadar olma potansiyeli taşıyor. E, bu seviyeye kadar geri çekilme beklentimizdeki bir unsursa Bitcoin'deki geri çekilme beklentimiz arkadaşlar. Bitcoin sert bir hareket yaparsa G M T'de bir dolar seksen altı sent seviyesini görme imkanımız var. Fakat Bitcoin kademeli düşüş yaparsa arkadaşlar, sert hareket yapmazsa G M T iki on dörtten tepkiyi aldı, iki kırk yediye yolculuğa başladı diyebiliriz bu ilk etapta arkadaşlar. Ancak ana yükselişin gelebilmesi için ana direncimiz iki dolar altmış beş sent seviyesi, kırılım gelmesi durumunda potansiyel olarak üç dolar seviyesini deneyecektir ve, e, kısa vadede minimum iki x yapma potansiyeli de taşıyor arkadaşlar G M T Coin. Tepelerden maliyetlenen arkadaşlar için kesinlikle panik yapmalarına gerek yok diyebiliriz. G M T Coin altı doları görecektir arkadaşlar. O da minimum, yani on dolar hedefi var aslında bu coin'in kısa vadede. Ancak minimum iki doksan dokuzun üç doların kırılması durumunda altı dolar seviyesi gelecektir. Geri çekilmelerde panik yapmaya gerek yok. Tepeden maliyetlendiyseniz imkanınız varsa ekleme yapın, maliyeti aşağıya çekilin, adet sayınızı arttırın arkadaşlar. Hiç G M T Coin maliyetlenmediyseniz eğer iki on dört alım için ilk alım noktası olabilir. Geri çekilmeleri göz önünde bulundurarak kesinlikle sermayenin tamamıyla alımlar yapmayarak kademeli alım yapmaya özen göstererek bu seviyeden maliyetlenilebilir arkadaşlar G M T Coin. Kısa vade potansiyel olarak iki x, orta, kısa orta vade diyelim daha doğrusu arkadaşlar, on dolar hedef potansiyeli var G M T Coin'in. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.